Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yayla çorbası tarifi vereceğim. Belki birçoğumuz bu tarifi biliyordur ama ben yine de kendi yaptığım usulümle sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım tarifimi sizler de beğenirsiniz. İlk başta 1,5 litre kaynamış suyu hazır edeceğiz. Ve bir çay bardağından bir parmak kadar eksik pirincimizi yıkadıktan sonra kaynamış olan suyumuzun içerisine katıp karıştırıyoruz. Ara ara da karıştırıyoruz çünkü pirinçler dibine yapışıyor. Pişmesini sağlıyoruz. Pirinçlerimiz pişerken biz de 1 su bardağı kadar yoğurt, 1 yemek kaşığı un ve bir tane yumurtanın sarısını, oda ısısında olacak hepsi, İyice kremamsı kıvam alana kadar bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Ve bir kenarda pirinçler pişene kadar bekleteceğiz. Mutlaka oda ısısına getirelim bu malzemeleri. Pişmiş olan pirincimizden, çorbamızın suyundan bu yoğurtlu karışımımızın içerisine alıyoruz ve çorbayla aynı ısıya gelmesi için karıştıracağız. Daha sonra çorbamızın içerisine yavaş yavaş katacağız. Böylelikle ısısını eşitlemeye çalışıyoruz çorbayla yoğurtlu karışımın. Şimdi yavaş yavaş karıştırarak karışımımızı çorbanın içerisine katıyoruz. Ve kaynamaya çıkana kadar da karıştırmaya devam edeceğiz. Kaynamaya çıktıktan sonra en son tuzunu katacağız. Çorbamız kaynadı. Bir kenarda da 1 yemek kaşığı sıvı yağda 1 yemek kaşığı nanemizi yakmıştık. Onu çorbamızın içerisine katıyoruz. Bir taşım daha kaynattıktan sonra çorbamız servise hazır. Umarım tarifimi sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ve sıcak olarak servis yapabilirsiniz. Umarım tarifimi dediğim gibi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.